Bunlar çocuklar zarar. Çok tehlikeli kedi ha. Herhalde her şey yapabilir.
Bazıları öyle ya.
Bu böyle ya.
Tabii tabii.
Bak hayvanların da bak sana bir şey daha anlatayım öyle. Böyle birkaç sefer televizyona çık. Gel. Hadi gel bak gel gel gel. Gel. Al sana. Telsiz. Al Arap al. Bu da yemiyor ya. Arap. Al ya, bu akşam buna çok yemeği veremedim. Hayvanların da bak şey, hayvanların bir sınırı vardır. Kedilerin tırmalayanı vardır, tırmalamayanı vardır. Hani derler ya nankör diye kedi. Nankör diye bir şey yok. Kediye bir konu kim takmışsa takmış, gereksiz takmış. Haksızlık yapmış. Kediye nankör deyip adını çıkaran neyse, kimse, insansa direkt cehennemliktir kesin. Çünkü insanların da nankör olur. Tırmalayanı vardır, tırmalamayanı vardır. Yani sadece nankörlük hayvanlara mahsus bir şey değil. Sorunu vardır. İnsan da öyle. Yani bunlar da insandan bir farkı yok. Yani bunlar aynı bir insan gibi. Sonluk yapıyordum. Şimdi o aralar boş kalmıştı. Çevre yolunda şişe kutu toplayarak boş zamanlarımı değerlendireyim diye başladım. Ondan sonra yani o kutu şişe toplamaya başladım. Ondan sonra bir köpek gördüm ben. Bir yavrudan yeni çıkmış bir köpek. Baktım ki köpeği, daha öncelerden de ben bir şeyler veren insanım hayvanlara ama böyle çok aşırı derecede vermiyordum. Yani böyle aşırı derecede vermiyordum. Sonra bir köpeği gördüm orada. Köpek düşüp kalkıyordu. Yavru bir köpek. Çok böyle kirli, pis ama güzel bir köpekti. Ondan sonra ben o köpeğe bir kilo kemik aldım. Bir kilo kemiği bıraktım oraya. Yiyor tabii. Yerken gittim ben işime bakmaya devam ettim. Ondan sonra ikinci gün gittim ki baktım o köpek benim düşüp kalkan köpek. Baktım 30 metreden bana ok gibi geliyor böyle. Yani o köpek orada açlıktan ölüyormuş meğer. Bu da bana böyle büyük bir ne bileyim büyük bir şey verdi böyle. Yani bunların mağdur olduğunu, muhtaç olduğunu böyle düşüncesini verdi. Ondan sonra ben bir daha şehir içine kasapların attıkları et kıyı köşe parçaları toplamaya başladım. Ondan sonra Gördüğüm köpeğe vermeye başladım. Atılanları hem burada toplamaya, orada da devam etmeye başladım. Şehir içinde orada toplamıyordum o zamanlar. Orada da devam etmeye başladım. Bu hayvanların yüzünden et çıkarayım diye girdiğim şehir içinden. Orada da başladım orada toplamaya. Sonra artık bir daha bulduğum eti verirken bu sefer de sürekli takılmaya başladım. Yani garsonluk işini bıraktım yani. Hayvanların yüzünden. Yani benim kazancım eskiden eski kazancıma göre onda bir kazanıyorum. Ama bu onda bir kazancım bana yetiyor, hayvanlara da yetiyor. Yani bir daha bırakamadım. Bu hayvanların çoğu da beni bekliyor her akşam. Yani bıraksam orada 3 köpek, burada 5 köpek, ötede 3 kedi, bir de 5 köpek. Yani böyle aç kalacaklar diye bunların hepsi benim sanki evladım gibi oldu. Şimdi artık böyle bırakmayı da düşünmüyorum artık. Belki bu yaşım da zaten ilerledi. Yani bundan sonra diyorum ki bundan sonra kazandığım, yaptığım sevaplar bana yeter. Zaten kazandığımda az çok yetiyor. Çok zengin değiliz. Yani zenginliğimiz yok. Zaten evimizde, eniştelerde kalıyorum, ablamlarda. Ama bu hayvanlara verdiğim bir şeyler veriyorum. Ben mutluyum yani. Mutlu olduğum için de
Kaç sene oldu?
bırakmayı düşünmüyorum. Bu aşağı yukarı 8 yıl oldu. Bu yaz tam 8 yıl. 8 yıl oldu. İşte bu yazda bittikten sonra 9. yıla gireceğiz.
Peki ne zamana kadar devam edecek böyle?
Valla böyle ömür boyu devam etmeyi düşünüyorum ama büyük bir aksaklık, bir hastalık olmazsa veya hayatımda çok büyük bir değişiklik olmasa, yani düşüncem şu anda o. Yani ömür boyu yapmayı düşünüyorum, devam etmeyi düşünüyorum.
Peki nasıl topluyorsunuz bunları? Ne iş yapıyorsunuz normalde?
Burada topluyorum ben. Benim işim burada toplamak. İşte gördüğüm etleri alıyorum, veriyorum. Yani kasapları geziyorum, akşam kalkıyorum, bütün kasapların attığı kıyı köşe etlerini poşetlerden çıkarıyorum. Bazı kasaplara Allah razı olsun yardımcı olanlar da var. Yani aşağı yukarı her gün 10 kiloya yakın temiz, en az 10 kilo, 15 oluyor, 20 de oluyor, 25 kilo da oluyor. Kıyı köşe etler, tavuk kemikleri, bunları toplayıp bunların hepsini ondan sonra erken vakitlerde dağıttığım denk gelen köpeklere veriyorum hem burada toplarken. Ama özellikle de gece 12'den sonra, 1, 12.30, 12, 12.30'dan sonra beni bekleyen çok köpek, kedi var. Onlara özellikle 12, 12.30'dan sonra veriyorum. Bu sabah 6'ya 7'ye kadar aşağı yukarı sürüyor. Kışın 4'e 5'e kadar, tabii çok soğuklarda işte 4'e 5'e kadar falan bekleyenlere veriyorum. Tabii ondan sonra dolaşamıyorum. Tabii çok soğukta, aşırı derecede soğukta belli bir saatten sonra da kalan etleri dolaba koyuyorum. İkinci gün devam ediyorum yine dağıtmaya.
Yani
Gece geç saat, yani gece 12'den sonra sabaha kadar sokak sokak gezip bisikletinizle sokak sokak gezip.
Ama özellikle 12'den, tabii sabah 12'den özellikle ben 12'ye kadar da verdiğim köpekler var ilk çıkardığım zaman. Yani 10'a 10.30'a kadar 10.30'a kadar, 11'e kadar filan köpek 11'e kadar, 10.30'a kadar diyeyim etleri çıkarıyorum ben. 10.30'dan sonra da denk gelen, çıkarırken de denk gelen köpeklere veriyorum. Ama özellikle de 12'den sonra dağıtıyorum. Özellikle de 12'den sonra çoğu geç vakitler geliyorlar, çıkıyorlar, geliyorlar sağdan soldan. Onun için de özellikle 12'den sonra dağıtmaya özellikle çok dağıttığım hayvan 12'den sonra. 12'ye kadar mesela 8-10 tanesine dağıtıyorsam 12'den sonra 15-20 tane var. Yani 15-20 tane oluyor köpek.
Peki son olarak <clears throat> aranızdaki bağı anlatabilir misiniz bize?
Bunlarla diyalog kururken bunlara çok sevgiyle yaklaşmak lazım. Hayvanlar sevgiyle yaklaşan insanlara daha hoş tepki gösteriyor. Daha hoş, sert davranmıyor. İnsanlar bu hayvanlardan korkmalarına gerek yok. Bunlara güzel davranırsa köpeklerden korkmaya gerek yok. Yani köpekler o kadar hassas yaratıklar ki yani onlara güzel davran. Ha, hoşla moşla yani bunlar pis. Bunlara hani ben bunu hoş deyip kaçırayım, hoş deyip kovalayayım, hani bana bir şey yapmasın diye düşünmesinler. Bunlara oğlum gel desinler. Sarı, Arap gel oğlum desinler. Yani bir köpek hoş demekle yani korkup kaçmaz. Isırmayacak köpek, yani ısıracak köpek hoş dersen daha çok ısırır. Isırmayacak köpek hoş dersen gider de ısıracak köpek hoş dersen ısırır. Yani bir köpeğin yanından geçerken hoş demeyin. Kimse demesin yani. Bunu hoş diyerek ben bu köpekten uzaklaşırım demesin. Zaten ısıracak köpek sen hoş desen de ısırır, hoş demesen de ısırır büyük ihtimalle. Hoş dersen daha çok saldırır. Onun için ısıracak köpek hoş demediğin zaman ısırmama ihtimali var.
Peki mesleğiniz nedir?
Benim mesleğim garsonluk esas. Yani bende bazı meslekler var mesela mobilyacılık falan.
Kaç yaşındasınız?
Şu anda 60 yaşındayım.
60 yaşındasınız. 9 senedir yapıyorsunuz. Adınız soyadınız nedir?
Adım Hüseyin. Soyadım Pal.
Soyadınız? Hüseyin Pal.
Evet.
Tamam. Tamam.